Evet arkadaşlar, şimdi yumurta toplama işlemine geçmeden önce bizim ligorinlerimiz e, Haziran'ın yedisinde ne yapıyor? Tam yirmi dört haftalık oluyorlar. Evet, bu içerideki yem e, biliyorsunuz bunları ilk etapta e, on sekizinci haftaya kadar mıydı? on altıncı haftaya kadar civciv büyütme yemiyle besledik. Daha sonra on altıncı haftadan sonra piliç büyütme yemi ve etlik yem karıştırarak e, tamamen sadece piliç büyütme ve etlik yemi karıştırarak ona geçirdik. Şimdi de bu arkadaşları e, öbür ayın yedisi, yani tam yirmi dört haftalık olduktan sonra da şimdi de burada bulunan piliç büyütme, etlik yem ve yumurta yemini karıştırarak yavaş yavaş yumurta yemine geçişini sağlayacağız. Bunun için de yarım kova önceki piliç büyütme ve etlik yemden ayırmıştım. Şimdi burada da kovada yumurta yemi var. Şimdi üçünü bir karıştırıp bunlara yavaş yavaş yumurta yemine geçireceğim. Çünkü böyle yem değişikliklerinde direkt geçirirseniz tavuklar ishal oluyor maalesef. Evet. İlk önce şurada ayırdığım yarım kova içinde etlik yem ve piliç büyütme yemi var. Evet, yarım kova. Buradan da yarım kova yumurta yemi koyacağız. Karıştıracağız. Ve bakalım az daha. Bakalım. Evet. Az daha. Tamam. Yeterli. Şimdi bu yemi iyice karıştıracağız arkadaşlar. Ligorinlerimiz de bugün ayın kaçı? Öbür ayın yedisinden itibaren yirmi dört haftalıktan itibaren bu karışımı yiyecekler. Bunun içinde şimdi ne var? Yumurta yemi var, piliç büyütme yemi var ve etlik yem var. Bu yem de bittikten sonra içindeki bu arkadaşları tamamen yumurta yemine geçireceğiz. Bu da nereden baksanız bunlara bir ay gider. Yani Haziran, Temmuz ayı gibi tamamen yumurta yemine geçmiş olacaklar inşallah. Şu anda altı tavuktan günlük beş yumurta alıyoruz. Astrolop'tan daha iyi, iyiler şu anda. Şimdi bunu dolduralım. Bunu doldurduktan sonra bu burada dursun. Yemin içindeki yem bitmeye yakın.
Bundan dolduracağız. Bu üç tane yemin karışımı oldu. Gayet de iyi oldu. Evet. Tamamdır. Sizin öbür ay yiyeceğiniz yem bu. altı tane tavuk var içeride zaten. Bunlar bir ay, bir buçuk ay sürüyor. İçerideki yemlik yirmi üç kilo. Şimdi içeride yumurta var mı? Yumurtalar burada arkadaşlar. İçeride yumurta var mı diye bir tur daha bakalım. Ondan sonra ben toplayıp buraya atıyorum. Girip çıkıp girip çıkıp. Orada birikiyor. Ondan sonra çünkü bugün bir yumurta kırılmış. Yumurta yeme yok ama şöyle gördüğünüz gibi burada kabuk ufakları var. Bir tane yumurta kırılmış yani. Yumurta kırılınca tabii götürüyorlar. Bunları, bunları da yemle dolduracağız. Orada yok. Tamamdır. Şimdi dün on dörttü. Bugün kaç? Bugün de böyle arkadaşlar. beş tane ligorinlerden yumurta aldık. altı tavuktan beş yumurta gayet başarılı. Halen daha küçük yumurtalar kılavuzdalar. Buradan da altı yumurta aldık. Akşama kadar bir iki daha çıkar diye tahmin ediyorum ama şurada gördüğünüz gibi kırılan yumurtanın şeyi bulaşmış. altı muhtemelen yedi yumurtaydı ya da sekiz yumurtaydı, bilmiyorum. Böyle. Evet, durum bu. Şimdi köpeklerin de sularını doldurduktan sonra Pablo'yu serbest bırakacağım. Değil mi oğlum? Hazır mısın? He? Bakın yağmur yağdı, güneş açtı. Enteresan bir olay. Şurada da gilabrolara su bırakmıştım yukarıdan. Bakalım su nereye kadar gelmiş, ona da bakalım. Aşağı kadar su ulaştıysa kapatırız. Bakalım bakalım. Evet. Şuraya kadar, buraya kadar gelmiş su. Şuraya kadar gitmesi lazım. Hemen hemen bir saat sonra buranın işi de tamam olur. Şuradaki hanımeli ve oradaki güle de su takviyesi yaparız. Ayva kendini toparlıyor mu, toparlamıyor mu bilmiyorum ama Bir fidan yüz lira olmuş arkadaşlar. Şu fidan yüz lira. Geçen sene otuz lira otuz beş liraya alıyorduk. Daha büyükleri elli altmış liraydı. Yani yüz liraya bu fidanın şöyle şuradaki gibi ağaç versiyonunu veriyorlardı. dört beş yıllığını satıyorlardı. Şimdi bir iki yıllık fidanı anca veriyorlar yüz liraya. Kartopularımız yağmuru yiyince dalları aşağı çöktü. Bunlar da zaten kısa ömürlü oluyor çiçekleri. Ama mükemmel görüntüsü var. Çok güzeller. Dün kevzi ilacı sıkmıştık hatırlıyorsanız. Dünkü videoyu izleyen arkadaşlar bilir. Bakın arkadaşlar hepsi ölmüş. Şöyle salladığınız zaman dökülüyor. Hepsi ölmüş. Yoksa kevziyi sallamayla dökülmezdi. Bakın hepsi ölmüş. Şuralarda evet ölmüşler. Bunlara bu hafta pazar günü ya da cumartesi günü bir tur daha sıkacağız. Muhtemelen pazar olur. Evet, ben şimdi köpeklerin sularını tazeleyeceğim. Pablo'yu serbest bırakacağım. Elimizi kolumuzu yıkayacağız. Bir Nescafe içeceğiz. Bugünkü işimiz de bu kadar diyelim. Sulama mulama işi yapıyoruz. Belki şu güllerin çapasını biraz uğraşırım, bitirmeye çalışırım ama bugün biraz belim ağrıyor. Dün bayağı bir yol yürüdük, yorulduk. Sırtımızda çanta, elimizde köpek falan filan. Durum vaziyet böyle. Tony bitti mi oğlum yemek? He? Neyse uzatmayalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videolara beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin. Haydi görüşürüz bakalım. Evet. Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi köpeklerimize yemek taksimi yapacağız. Bunun için dolaptan çıkardım yemeklerini. Şimdi tepsilere paylaştıralım. Bunlar bize şeyden geliyor. Dönerciden. Tabii içinden böyle bazen peçete meçete falan filan çıkıyor.
Bunlar bozulmasın diye dolapta muhafaza ediyoruz. Dobermanlara takviye gıda verdiğimiz için onlara etli bölme, etli bölgelerinden veriyoruz. Ekmek oldu muydu takviye gıdayı yemiyorlar. Şimdi ne takviye verdiğimizi de size göstereceğim. Artık Dobermanların kulakları dikildi. Bandaj yapmıyoruz. Böyle gördüğünüz gibi dönerden çıkan artan etler var burada. Onların yiyebileceği şekilde. Böyle de yiyorlar da üstüne takviye toz yapacağımız için parçalayarak koymakta fayda var. Tabi diğer hayvanlarımıza da etli bölgelerinden vereceğiz. Ama bunlara biraz gelişim çağında oldukları için biraz daha torpilli yapıyoruz. Bir müddet sonra da hepsine eşit şekilde taksim yapacağız. Evet. Pablo'yu da bağladım oraya. Buraya bulaşmasın diye. Çok inatçı, inatçı bir köpek. Söz dinlemesi biraz uzun zaman alıyor ama dinliyor gene de. Böyle şöyle etli bölümünden. Ne oldu oğlum? Tony? Kedi mi gördün? Ne oldu? He? Ne oldu? Tony? Aa, bayağı yağlıymış bu da. O. Şurası da Rakiye.
Evet. Çöplerimizi de atalım. Şöyle. Rakiye biraz az mı oldu? Şöyle yapalım. Heh. Evet. Paylaşım tamam. Abla orada kal, cezalısın. Şimdi şey yapalım. Ee, Dobermanlar hariç diğerlerin yemeklerini verelim arkadaşlar. Şu şu iki tepsi Dobermanlara et şeklinde efendim. Şunu Tony'ye veririz. Şuradan bizim dogumuz, ona verelim bir. Acıktın mı paşa? Ha oğlum? Acıktın mı? Hadi bakalım. Ha? Afiyet olsun sana. Hava bugün yağmurlu. Bağın içi çamur oldu biraz. Dün ilk ilaçlama yapmışız. Ee, Pazar günü tekrar bir ilaçlama daha yaparız. Veyahut da cumartesi günü artık. Şimdi e, Tony'ye hangisini verelim? Hı. Tony'ye bunu verelim. Evet. Bu da American Staff. O ne oğlum lan? O nasıl bir karşılamaya? Geç içeriye. İçeri geç. Geç. Geç içeriye. Hayır, geç içeriye. Geç. Geç oğlum. Gel. Gel. Buradaki pislikler de temizlenecek tabii. Hadi afiyet olsun. Şimdi burayı da tamamladık. Rocky'ninkini götürelim arkadaşlar. Ondan sonra Dobermanlara takviye yapacağız. Evet. Şimdi Rocky, şununki biraz fazla olmuş. Şuradan da biraz alalım. Şöyle biraz bundan, biraz bundan. Tamam. Bu da Rocky'ye. Şöyle gördüğünüz gibi.
Full et. Hem kırmızı et var hem tavuk eti var içinde. Sen yaramazlık yaptığın için oradasın. Gidiyor Lady'nin dişi Doberman'ın üstüne atlıyor. Değil mi? Erkek Doberman atlarsan o seni ne yapar biliyor musun? Tasmaya taktığım zaman böyle kıpırdamadan duruyor. Kilitlenmiş şekilde. Orada dur. Bunları da attıktan sonra geleceğim. Kızlar. Yumurtaları da toplarız. Dün on dört yumurtaydı. Bugün bakalım kaç yumurta. Evet. Kargalar da piyasada yavru kargalar çıkmış. Çimin içinden mi geçelim, dolaşalım mı? Çimin içinden geçelim. Ayakkabı ıslanır ama videoyu uzatmamış oluruz. Şöyle mis gibi. Havalar daha bir türlü ısınamadı. Herhalde bu hafta son arkadaşlar. Ayın yirmisinden sonra, Mayıs yirmi birden sonra havalar ısınmaya başlayacak. Şu anda on altı on yedi derece. Bir on dakika yağmur yağdı böyle. Öyle ağam şahım yağmadı da. Acıktın mı oğlum? Hadi bakalım. Bu da tüy döküyor. Kabarmış. Değil mi oğlum? He? Hadi afiyet olsun. Evet. Anadolu çoban köpeğimiz var. Doberman'ımız var. Amerikan Staff var. Dogo Arjantin var. French Bulldog var. Benim çok istediğim ama bulduğum halde çok pahalı dedikleri, sahiplenmeyi çok istediğim Malta Terrier var arkadaşlar. Bana Malta Terrier hediye etmek isteyen arkadaş olursa da seve seve kabul ederim. Ev ortamında bakılacak. Buraya da bahçeye getirip gezdirilecek. Biliyorsunuz köpeklere biz dört dörtlük bakıyoruz. Malta Terrier yavru etmek, yavru Malta Terrier yavrusu hediye etmek isteyen arkadaşlara kapımız sonuna kadar açık. Diğer arkadaşlara da açık tabii. Bak kuşlar hemen geldiler. Tavuk yiyor buradaki kuşlar da. Hayret ya. Şimdi şunu koyayım. Bu köpeklerin takviye gıdasını alıp geleyim.
Evet, şöyle bir ürün arkadaşlar. Kolajen takviyesi. Kemiklerinin, dişlerinin ve kıkırdak aksamına sağlayan eklemlere, ayak tırnaklarına diye gösteriyor. Profesyonel kolajen flex diyor. İngilizce yazıyor. Türkçe'de köpeklerde eklem, kas ve kıkırdak dokularının yenilenmesini sağlar. Eklemleri güçlendirerek hareket kabiliyetini artırıp köpeğinizin eski canlılığını kazanmasını, kazanmasını sağlar. İçindeki ekstra vitamin ve mineraller sayesinde tüy parlaklığı, diş minesini ve iştahını artırır diyor. Günlük bir öğün yemek üzerine kutu içerisindeki ölçü kabı yardımıyla eşit olarak dağıtınız. İçinden bir ölçü kabı çıkmadı. Biz üç kaşık, üç çay kaşığı atıyoruz. Bu şekil. Evet. Bekle, geliyor Pablo. Evet. Şimdi bunu erkek Doberman'ımızdan başlayarak götürelim. Ona su takviyesi de yapacağız. Su kabını da tazeleyeceğiz. Köpeklerimizin her gün sularını tazeliyoruz arkadaşlar. Artı tavuklarımızın da iki günde bir tazeliyoruz. Havalar iyice ısınınca günlük eski sularını dökeceğiz. Her gün yeni su vereceğiz. Mafya. Bizim olan bunun adını mafya koymuş. Bak yemeğe gördü bak. Bak hareketlere bak ya. Bak hareketlere. İstiyor mu yemek, istemiyor mu? İstiyor mu? İstiyor mu oğlum? He? Gel. Hadi. Hadi ye oğlum. Hadi ye. Hadi ye oğlum. Hadi aferin. Afiyet olsun. Şimdi de dişi Doberman'ımızın yemeğini götürelim. Suyunu tazelemiştim ama sanırım suyu uzak, uzak kaldı. Onu da yakınlaştırırız. Bakın arkadaşlar, yağmur böyle çiseliyor. Üstünde ıslak ıslak kaldığı zaman ne yapıyor? Bit yapıyor. Yeşil yapraklarda su kaldığı zaman bit yapıyor.
Pazar günü tekrar. Bak ya, bak gene dağıtmışlar köpeğin yemini kuşlar. Zaten köpek yerken artanını yiyorsunuz ya. Evet. Kızlar, hazır mısınız yumurta toplamaya? Geldiğimden beri pek yumurtlayan, öten, bağıran tavuk duymadım ama bakalım. Bağın içi böyle, bahçenin içi. Köpekler de birbirinden uzak yerlerdeler arkadaşlar. Git gel git gel. İnsan yoruluyor ya. Zaten yolun yarısını otobüsle geliyoruz. Bugün otobüsle geldik. Yolun yarısını yürüyoruz. Bir de bahçe işleri. Acıktın mı kızım? He? Acıktın mı sen? Gel. Hadi bakayım. Afiyet olsun. Burada önceden öbür kafeste duruyor toprak alanda. Etleri götürüp gömüyordu arkadaşlar. Burada gömecek yer de yok. Hepsini yemek zorundasın ha. Bir de gömme olayı var bu köpeklerde. İhtiyacının fazlasını gömüyorlar. Daha sonra çıkartıp yiyorlar. Toprağın altında çürümüyor mu bu yiyecek? Enteresan yani. Evet arkadaşlar, şimdi elimi kolumu yıkayayım. Köpeklerin suyunu tazeleyeyim. Ondan sonra da yumurta toplama işlemine geçelim. Yumurta toplama işini videonun başına koyarım artık. Hadi görüşürüz bakalım.